Öyle bir şey ki e, şimdi bir Aralık e, Başkan Yıldırım Yıldırım Başkan şey demiş. İşte bağışlayacağım, bağışlayacağım diye biraz umutlandırdı milleti. Bugün ortaya çıkıyor ki e, yani e, tamamen parasıyla ilgili bütün senetleri almış kulüpten.
Evet.
E, ne üç yıla yaydım diyor. üç yıla dediği de kesinlikle üç yıl değil. Bir yılın sonundan başlıyor. Öbür yılın başına kadar olan bir süre içerisinde, yani e, tarihte üç yıl gibi görünüyor. Bir yıl gibi bir zaman içerisinde, bir veya bir buçuk yıla yakın bir süre içerisinde talep ediyor. Ve bunun içinde de diyor ki başkaları gelir de bağışlarsa bağışladığı miktar kadar ben de diyor bağışlarım. Yani başkanın o da. Diğer kulüp e, yöneticilerinin falan değil.
Anladım.
Başkanın bağışladığı miktar kadar bağışlarım. Yani ne demek? E, senin getirdiğin külfet üç beş yüz bin milyonluk külfeti hem ortadan kaldıracak gelen ekip, hem de senin yine soktuğun sıkıntılardan ötürü bir de senin paranı da ayrıca bu arada ödemesi gerekiyor. Yani bunun için böyle e, kolay şeyler değiller yani.
Yani
Böyle e, tam ben ekonomist olduğum için e, çok sıkıntılı bir tablolar görüyorum yani.
evet.
Öyle altından ben şahsen kalkamam, hiç kimse de kalkamaz diyemem.
E, yalnız sizin şu konuşmalarınızdan sanki
Bu şimdi